Ben amatör bir koşucuyum. Onun dışında anneyim. Onun dışında çalışıyorum. İlaç sektöründe çalışıyorum. Meme kanseri geçirdim genç yaşta. Şu anda sağlığım yerinde. Kanser tedavisi süresince spor yaptım. Bu da tedavinin başarısı için de yan etkiler için de çok faydalıydı. Oğlum çok etkilenmiş benim koşmamdan. Başkaları sorarken annen iyileşti mi diye. O zaman sekiz yaşındaydı. Evet iyileşti demiş. E, nasıl anladın demişler. E, çünkü koşuyor demiş. Yani benim oradaki aktif spor yapmam ona çok iyi geldi. İkincisi doktorum, Müge çok iyi örnek oluyorsun. Senin yaptığın sana normal geliyor olabilir ama benim hastalardan istediğim bir şey, lütfen bunu göster, başkalarına örnek ol dedi. Meme kanseri adına koşmaya kendi kendime başladım. Sadece önüme yazıyordum ve kendim koşuyordum. Hep de kürsülere çıkmaya çalıştım. Çıktım da ki görülsün diye. Bir proje geliştirdim. Nasıl geliştirdim? Koşarken aklıma geldi. İstanbul'un her ilçesini koştum ve her gün koştum. otuz bir günüm vardı, otuz dokuz ilçemiz var. Hafta sonu ikişer ilçede koştum. Tabii bunun yanı sıra çalışıyorum, bunun yanı sıra evim var, çocuğum var. E, o yüzden iş çıkışları genelde. Gittim başka bir ilçeye ve her yerde spor yapılabildiğini de gördüm. Onu da gösterdim. Çünkü e, hep uzak gelir, hep zor gelir spor bize. Oysa ki yakınımızda olursa, e, başkasını da görürsek aslında bir adım biz de atabiliyoruz. E, çok güzel yerler de keşfettim kendim. Çok güzel parklar keşfettim. İstanbul'un bilmediğim kent ormanlarını keşfettim. Oralarda koştum, çok mutlu oldum. Bu şekilde ulaşmaya çalıştım. Her gün canlı yayın yaptım. Gittiğim yeri gösterdim, tanıttım. İşte bak buradayım şu anda deyip. Bir adım önünde olun kanseri dememin tek sebebi erken teşhis çok önemli. Yani her zaman aktif bir şekilde e, kontrollere gitmek gerekiyor. Kimsenin size söylemesine gerek yok. İkincisi de aktif olmak. Çünkü iyileşme bir bütünsel bir şeydir. Sadece ilaç tedavisi değil, e, aynı zamanda iyi beslenme, aynı zamanda stressiz ortam, aynı zamanda mutlu olmak ama aynı zamanda hareket etmek. Vücudumuz e, hareketsiz kalırsa e, nasıl iyileşebilir? Mutlaka hareket etmesi gerekiyor. Onu demek için ben böyle koşuyorum. Birine bir su uzatmak koşarken çok değerli bir şey. Bir çocuk bana bir kere bir su uzatmıştı. Onu çok iyi hatırlıyorum. Tatil yerinde herkes tatil yaparken koşuyordum ben. Ve hiç kimse de beni görmüyordu. Herkes güneşleniyordu aslında. Ve küçücük bir çocuk bana o anda elindeki suyu uzattı. O beni görmüş ve benim neye ihtiyacım olduğunu fark etmiş. O benim en değerli, aldığım en değerli hediyelerden biriydi. En değerli desteklerden biriydi. İşte bu sadece yapmamız gereken. Kendimizden bir şey vermek. Bunun için başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok.